Hı. Evet arkadaşlar, ee, ben Boran. İlk öncelikle kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bu arada arkadaşlar saçımı boyattım. Kanalıma abone olun. Bir de yorumlara saçımın rengini beğendiyseniz bir, beğenmediyseniz iki yazın. Arkadaşlar bu ee, şey tanıdığım, tanıtım için bu ilk video. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Kaç kere söyledim ya. Heh. Neyse like atın. Ben şimdi asıl e, kendimi tanıtayım. Arkadaşlar ben e, on bir yaşındayım. on iki yaşıma gireceğim. Az ay kaldı. Bu aylarda geçmek bilmiyor. Ee, ne diyecektim? Hı. Arkadaşlar e, biliyorum çok iyi içerikler üretemiyorum ama hani montajlamak falan, videoyu yazı eklemek aşırı zor, şarkı eklemek. Bildiğiniz gibi değil, onu açıyorsunuz, ona bir tıklayıp hemen yüklüyorsunuz. Asla değil. Bunlar hakkında bir sürü araştırma yaptım. En sonunda kanalımı geliştirmeye çalışıyorum. Ee, kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum arkadaşlar. Bu bir kısa tanıtım oldu. Evet. Ama e, kanalıma abone olmayı ve like atmayı lütfen ama lütfen unutmayın. Ee, e, şeyi de tanıtmak istiyorum. Benim bir tane ayıcık arkadaşım var. Bakın nerede? Heh, burada. Evet. <laughs> Neyse arkadaşlar, burada videomuzun sonuna gelelim. Ee, bay bay. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı lütfen unutmayın. Buradan da kendimi görüyorum. Bu da böyle işte. Ve bay bay arkadaşlar.